Bu e, iblisin e, cennetten çıkarılması meselesini aşağılanarak ondan sonra zelil bir vaziyette in oradan diye böyle kovulması, hem çıkarılması, huruç demiştik, hem hubut demiştik.
Hı hı.
O kavramları itibarsızlaştırma manasında kullanmıştık.
İtibarsızlaştırma anlamında.
Bu e, iblisin de e, yaşadığı süreçle birlikte e, insanın, Adem'in ve eşinin cennetten çıkarılması meselesine bir başlangıç yapalım arzu ediyorum.
Evet.
Siz bir yürüyüş tayini yapacaksınız.
Peki.
Buyurun.
Öteden beri kıssaları konuşmaya başladığımız günden beri Bakara suresinin otuzuncu ayetini baz alarak başladık.
Evet.
Öyle geldik.
Evet.
Burada da o konuyu karşılayan ayet otuz altıncı ayet.
Hı hı.
İsterseniz o otuz altıncı ayetin metnini de mealini de aktarayım kardeşlerime.
Lütfen. Çok çok güzel olur.
Sonra onun üzerinden söyleyeceklerimiz olsun.
Tabii. Çünkü metindeki orijinal kelimeler bazen çok farklı yönlere bizi sevk edebiliyor.
Evet evet. Şimdi onu zaten şimdi bakarken hatırladım bir şey söylemek için özellikle burayı okuyayım diye.
Evet.
Önceden tasarladığım şeylere ilave bir yeni bir şey daha gözüme çarptı şimdi. Sanki hiç okumamışım ben bu ayeti de ilk defa bakıyormuşum gibi.
Allah Allah. Enteresan.
Gerçekten Kur'an-ı Kerim'in böyle bir canlı bir tarafı var yani.
Böyle bir.
Kaç defa okursanız okuyun, yeniden baktığınız zaman yeni bir dünyasıyla karşılaşmanız daima mukadder yani.
Tabii.
Harikulade bir yapısı var Kur'an-ı Kerim'in.
Yeni veri girişiyle de alakalı hocam.
Aynen öyle.
Dünyanıza yeni veriler girdiğinde zaviyeniz farklılaşıyor.
Bakışınız değişiyor, başka şeyler görebiliyorsunuz.
Değişiyor.
Ama görülen her şey Kur'an'ın muhteşem dünyasıyla alakalı olduğu için de ger- gerçekten cezbediyor.
Evet.
Şimdi kardeşlerim aslında ne demek istediğimi çok daha rahat anlayacaklar. Buyuruyor ki Rabbimiz otuz altıncı ayette Bakara suresinin Estağfirullah fe ezellehume'ş-şeytanu anha. Şeytan o ikisini oradan kaydırdı.
Hı.
Yani anha o cennet. Hani sen ve eşin cennette meskun olun dedi otuz beşinci ayette. Şimdi o cennete gönderme yaparak anha zamirini kullanıyor.
Hı.
Cennet Arapçada dişil bir kelime, müennes bir kelime. Ona ait zamirin dişil gelmesi lazım. Ha işte onun için dişil geldi.
Dişil geliyor.
Fakat fe ahracehuma işte şey, şeytan onları çıkarttı. Mimma kana fihi.
Kana fihi.
Fihi. Şimdi aslında kana fiha olması lazım bunun.
Olması lazım, evet.
Bulundukları oradan, evet, bulundukları o yerden şeytan onları çıkarttı demek lazım.
Arapça kaide gereği tabii.
Niye? Niye fihi geldi şimdi bu da fiha gelmedi?
Evet.
Zannım o ki
Hı.
Aslında burada verilmek istenen mesaj Adem ve eşinin bulunduğu o cennetin aslında mekan olarak bir değeri ifade etmediği, makam olarak bulunulan ortam manasında bir gönderme yapılmasının kast e, edildiğini düşünüyorum. Yoksa eğer gerçekten mekan olarak o cennetten onları çıkarttı, doğrudan mesaj bununla alakalı olsaydı kesinlikle mimma kâna fîhâ olmalıydı bu.
Hmm.
Gerçi bazen gramer kuralları gereği hakiki müennes değilse bir kelime, ona ait zamirin müzekker gelmesi de e, müennes gelmesi de olasıdır filan ama hemen yan yana birinde anha deyip hemen peşinden mimma kâna fihi denmesi sanki mekanla ilgilenmeyin, makamla ilgilenin, konumla ilgilenin, durumla ilgilenin mesajının sanki verilmek istendiğini düşünüyorum.
Evet. Gelmesi şart. Hı hı. Çok önemli bir ama iki farklı zihin yapısını ortaya çıkarıyor, iki farklı okumayı çıkarıyor.
Evet, yani çünkü orada
Cenneti bir mekan anlamında algıladığınızda, bir makam anlamında algıladığınızda iki tane farklı algı çıkıyor.
ortaya çıkıyor. Evet, doğru.
Ve Kur'an da ona göre, insanın macerasını ona göre okumaya başlıyorsunuz.
Okumaya başlıyor. Mimma kâna fihi. Şimdi yani o hu zamiri, birazdan İmam Maturidi'nin bununla ilgili bir sözü var, onu aktaracağım.
Hı.
E, bu cennetle alakalı. Sonra devam ediyor ayet. Ve kulna, dedik ki ihbitu ba'dukum li ba'din aduv.
Tamam.
Siz birbirinize düşman olarak inin. Ve leküm fil ardı mustakarrun. Sizin için zaten yeryüzünde bir istikrar imkanı olacaktır. Ve meta'un ilahinin, belli bir süreye kadar da nimetlenme, hayatı devam ettirme imkanı vardır yeryüzünde. İfade bu.
Tabii.
Şimdi peşin kez bir defa şunu cevaplayalım. Birbirinize düşman olarak inin. Bu düşman ifadesi buraya nereden geldi? Bir önceki programda aktarmıştım kardeşlerime. Taha suresinde Allahu Teala şeytanı Hazreti Adem'e ve eşine tanıtırken buyurmuştu ki Fekulna ya Ademu inne hâzâ aduvvun leke ve li zevcike.
Hmm.
İşte bu şeytan senin ve eşinin düşmanıdır. İşte ona göndermedir. Bu birbirinize düşman olmak demek. Buradaki
Şeytan ve Ademoğlu arasındaki düşman.
düşmanlıktır.
Peki Ademoğlunun Ademoğluna düşmanlığı manasında okunamaz.
Bir uzantı, uzantı olabilir. Şöyle olur. Kur'an-ı Kerim'de şeytan kavramına biraz daha yakından bakmamız gerekecek o zaman. Ee, mesela En'am suresinde, madem sordunuz hemen ayetini söyleyeyim. En'am suresi yüz on ikinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki ve kedalike cealna likulli nebiyyin aduvven şeyatinel insi vel cin.
İnsi ve cin.
Ha, biz böylece her peygambere insan ve cin şeytanlarından düşmanlar yaptık.
Eyvallah. Hmm.
Hatta şeyde de var. Nas suresinin ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nâsi. Bu şeytani vesveseleri insanların yüreğine e, dürtükleyenler insan ve cin şeytanlarıdır diyor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki düşmanlığı eğer şeytanla, yani cinlerden olan şeytanla veya iblisle insan arasındaki bir iletişim biçimi olarak algılamak esastır. Çünkü onun referansı okuduğum Taha suresinin ayetidir.
Tabii. Tabii.
Ama sizin katkıda bulunduğunuz noktadan bakıldığında da cümleyi şöyle dönüştürebiliriz. Ee, insanlardan da şeytanlaşanlar sizin düşmanınızdır.
Düşmanınızdır.
Ama onun düşman olan kısmı onun şeytanlığıdır.
Onlarla da düşman olarak.
İnsanın kendisi değil.
Aynen öyle.
Biz adamın kendisine düşman olmayız. Ahlaki bozukluğuna düşman oluruz.
Tabii şeytani özellikleri varsa, sıfatları varsa onlara düşman oluruz.
Tarafı. Ha, ona düşmanız.
Onlarla insan her zaman düşman.
Evet.
Belli ki.
Söylemek istediğim, yani katkınız harikuladeydi.
Evet. Cinni ve insi şeytanların şeytani vasıflarıyla biz daima düşmanlıkla indirilmişiz.
Evet. İnne şeytane leküm aduvvun fettehizuhu aduvva. Bu yoldan çıkma, hakikatten sapma anlamında şeytan bir sembolik ifadedir. O şeytan düşmanınızdır, onu düşman bilin. Hatta Yasin'de de var.
Evet.
Ee, orada buyuruyor ki Rabbimiz <clears throat> Elem ahad ileyküm ya beni Adem en la ta'budu şeytane innehu leküm aduvvun mübin.
Mübin, apaçık.
Sizin için apaçık bir düşmandır. Şeytanı, cinlerden olan, bu iblis olan şeytanı zaten düşman bilmemiz gerektiği ayetlerle sabit. Bunun zaten başka bir tarafı yoktur. Bunun insan versiyonu düşünüldüğü zaman da meseleye insanın şeytanlaşan tarafı yönüyle bakmalıyız.
Hı hı.
Onu o haliyle düşman kabul etmeliyiz diye katkınızı karşılamış olayım.